Merhaba arkadaşlar. Elmasın El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol yazısını tıklarsanız çok sevinirim. Desteğinize çok ihtiyacım var. Kanalımı büyütebilmek için yorumlarınız, desteğiniz, aboneliğiniz inanın benim için çok önemli. Bugün sizlerle böyle siyah ip üzerine, nasıl görünüyor bilmiyorum ama bu dore rengi, altın rengi kum boncuklarımızla motifli bir oya çalışacağız. Motiflerimizi hazırlayıp sonradan yazmaya geçireceğiz arkadaşlar. Motiflerin yapımı çok kolay. Yani inanın 10 dakikada 2 tane 3 tane motif yapabileceğiniz kadar kolay diyebilirim. İsterseniz hemen ipimizi sabitleyip motif yapımımıza başlayalım. Arkadaşlar, ben kendimden biliyorum, çok uzun videolar izlemekten sıkılıyordum. İşte bir başına bakıp, yani ip anlatımını falan da sevmiyorum zaten. Herkes elindeki yazmaya elindeki iple yapacaktır. Hani videoyu uzatmamak adına ip anlatımı hiçbir zaman yapmadım da. Yani yaptıysam da öyle işte konuşurken motif arasında falan söylemişimdir. Bu şekilde, çünkü sıkılıyordum, hemen sonuna getirip bir sonunda bitmiş haline bakıyordum. Ya da takıldığım yer varsa tekniğinde bir yerinde orasına bakıp geçiyordum yani. O yüzden uzun yazmalar olsun, uzun modeller olsun, uzun videolar olsun istemiyorum. Arkadaşlar, ipimizi sabitledik. 5 boncuk aldık. 5 boncuğumuzu sıkıladık. Bir zincir çektik. Boncuklarımızı ne kadar sıkı bir şekilde bağlarsak motiflerimiz o şekilde güzel olur. Salkım saçak olmaz. Sonrasında 6 tane boncuk aldık arkadaşlar. 6 boncuğumuzu sıkıladık. Şöyle bir çevirdik. Sıkıladıktan sonra bir zincir çektik. 5 boncuk aldığımız yuvanın arasından, boncuğun birinin arasından girip sıkıladık arkadaşlar bu şekilde. Bir zincir çektik. Tekrar 5 6 boncuk alıyoruz. 6 boncuğumuzu hemen sıkılıyoruz. Şöyle bir çeviriyoruz elimizde. Bir zincir çekiyoruz. 5 boncuk aldığımız aradan bu şekilde geçip sabitliyoruz. Bir zincir çektim. 6 boncuğumu aldım.
Arkadaşlar bu benim eskiden kalan kum boncuklarım. Bir ara modaydı, şimdi moda değil, işte tekrar moda oldu. Bunları çok sevdiğim için kıyamadım, böyle bir ne bileyim hal hal falan bir şeyler yapar çocuklar dedim. O şekilde kaldı. Aradaki 5 boncuğun arasından sıkıladık. Bakın 3 oldu çiçeğimizin yaprağı. Hemen 6 boncuk alıyoruz. 6 boncuğumuzu aldık. İlmeğim çıktı. Arkadaşlar siyahta anlatmak biraz daha zor. Zaten ben de siyahta çok net görünmüyor diye farklı boncukla diğer köşesine de farklı bir şekilde anlatma yaptım. Ama siyahla anlatmak istedim çünkü siyahla olan motif daha güzel oldu. Bakın yaprağımız 4 oldu. Tekrar 6 boncuğumuzu alıyoruz. Sıkıladık arkadaşlar, döndürdük. Şöyle bir sıktım. Bir tek boncuğumuzun arasından o 5 tane çektiğimiz var ya, onun arasından geçip sabitledik. Bakın böyle bu şekilde. Son bir boncuğumuz kaldı. 6 tane. 6 boncuğumuzu aldık. Hemen sıkıladık. 6 boncuğumuzu sıktık. Bir zincirimizi çektik. Sıkılayarak. Şu ip beni rahatsız etti. Hemen araya sık iğnesiyle sabitledik. Bir zincir çektik arkadaşlar. İpimizi kesiyoruz. Dediğim gibi ben bunun karşısında yaptığım için biraz yavaş oldu ama ben ipimi temizliyorum arkadaşlar. Ben ipimi temizledim arkadaşlar. Motifimiz bu şekilde. Doğru yüzü böyle. Hemen birleştirmesine geçelim isterseniz. Dediğim gibi ben ördüm. Arkadaşlar bakın çok güzel, çok muhteşem bir şey oldu. Böyle bu şekilde. Aslında doğrusu burası.
Şöyle kameraya da yakın tutmak istiyorum. Böyle çok güzel bir şey oldu. Ben şöyle biraz sökmem gerek. Çünkü birleştirme yerine gelmiştim. Aslında ben bu teknikle büyüklü küçüklü halkalı motif anlatımı yapmıştım. Bunu yapan arkadaş da zaten şey yapmıştı. Beyazla renkli renkli yapmıştı. Ondan da yapıp anlatacağım ben. Onun da motiflerinden birkaç tane hazırladım. Beyaza yapmıştı. Onun tekniği de çok güzeldi. Ben ondan da anlatacağım ama bu siyah yazmam tığlanmış vardı. Buna bu şekilde bu boncuklar da çok uyacağı için böyle yaptım. Arkadaşlar şimdi ara boşluğunu söküp anlatmak zorundayım. Ara boşluğuna 6 tane koydum ben. 6 tane tığ battısı koydum. Tığımızın başına alıyoruz. Siz ipinizi sabitlediniz, battınız. Tığımızın başına alıyoruz. Bir sonraki tığ battıdan şöyle yakın planda anlatayım. Bir sonraki tığ battıdan 1 2 şeklinde tığımızın başına bir defa aldık. 1 2 3 4 5 zincir çektik. Bir saniye şöyle. 5 zincir çektik. Tığımızın aradaki boşluğa 5 zincirimizi sabitledik arkadaşlar. Şöyle arkasını da açayım da yaptığım yer net görünsün. Tığımızın başına bir defa aldık. Aralara zincir koymuyoruz. Bu tığ battıların arasına. 1 2 defa da çıktık. 1 2 3 4 5 araya sabitledik. 1 2 zincir çektik. Araya zincir koymuyoruz demiştim. Çünkü burası 6 oldu. Şunu hazırlayacağız. Yani şu zinciri çektik. 2 zincir çektik. Bir tığ battısı atlayıp yine tığımızın başına bir defa alıp iki defa da çıktık. Hemen yanına bir tane daha. 1 2 defa da çıktık. Hemen yanına bir tane daha. Bunu 5'e tamamlıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki tığ battıya geçtik. Bir yaptık. Bir tane daha yaptık ve 5 oldu. Arkadaşlar bu şekilde 5 tane yan yana dolgu yaptık. 5 zincir çektim. Döndüm. Bu 5 tane yaptığım direğin en kenardakinin tepesine battım. Sıkıladım. Bir zincir çektim. Döndüm. Doğru yüzüne döndüm yani.
1 çekmiştim. 2 3 4 5 zincir. Tığımın başına 2 defa aldım. 1 2 3'te çıktım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Ara boşluktan, şu ara boşluktan sıkıladım. Arkadaşlar şimdi fıstık sarma işlemi yapacağız. Üstüne aldım. Ara boşluktan çektim. Bu parmağımla destekliyorum. Üstüne aldım. Ara boşluktan çektim. Burayı 11-12 tane olana kadar bu işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Elimizle hep destek veriyoruz. İçinden çekmemiz kolay olsun diye. Bakın doldu. Sonuncusunu şu 5 zincir çektim. İçinden battım. Çektim ve çıktım. Bakın arkadaşlar bu şekilde fıstığımızı yaptık. Şimdi motifimizi alıyoruz. Şimdi bunun bir kanadını yaptık. Diğer kanadına motifi tutturuyoruz. 6 boncuk koymuştuk. Üçüncünün ortasından battım, sıkıladım, bir zincir çektim, döndüm. Şu arada bir boşluk oluyor arkadaşlar. O boşluğa o bir zincirimi sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine aşağıdaki başlangıç yerime döndüm. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tığımın başına 2 defa aldım. Battım. 1, 2, 3'te çıktım. Bir zincir çektim. Arkadaşlar şöyle boncuğumu çevirip yine böyle 3 boncuğun arasından sıkı bir şekilde bir zincir çekip bir sık iğne yaptım boncuğumun 3 boncuğumun arasına. Arkadaşlar benim boncuğum dönmüş galiba. Şöyle doğrusundan yapmam gerek. 3 boncuğun arasından sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Sıkıladım, döndüm. Tekrar fıstık sarma işlemine başlıyoruz. Dediğim gibi parmağımızla destek veriyoruz.
En sonuncuyu aradan batıyoruz. Bakın arkadaşlar, bu şekilde çektim. Sıkıladım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. O 5 zincirimi de şu aradaki bir boşluğumuz oluşuyor. Oraya sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir daha çekiyorum. Başlangıç yerime inip 1, 2, 3 zincir çekiyorum arkadaşlar. 3 zincirimizi şöyle gösterirsem şurada şu 3 zinciri yapıyoruz. Sonra tekrar ara pıtırcıkları için 3 zinciri bir tığ battı sonrasına batıyorum. 2, 3 zincir daha çektim arkadaşlar. Bir diğer tığ battıya batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir araya sabitledim. Aralara zincir çekmiyorum. Bir sonraki tığ battısı 1, 2, 3, 4, 5 zincir araya sabitledim. Bunu da yapıp 1, 2, 3, 4, 5 arkadaşlar. Araya 6 tane koyuyoruz. Uzatmanın anlamı yok. Ben hemen şöyle sizlere modelimi göstermek istiyorum. Modelimiz böyle çok güzel bir şey oldu arkadaşlar. Şu şekilde size göstermek istiyorum. Dediğim gibi ben boncuklarım vardı arkadaşlar. Bir tane de size model amaçlı bu şekilde yaptım bu köşesine. Şöyle siyahın üstünde sanırım daha güzel duracak. Şöyle yaptım sizlere. Şöyle mi tutsam? Görünmedi mi? Bu da aynı. Şöyle. Bu da aynı model. Bunu da böyle renkle yaptım. Arkadaşlar anlatımım bu şekilde. Zevk sizin, hangisini isterseniz, hangisini daha çok benimsediyseniz o şekilde yapın derim. Benim anlatımım böyle arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.